Arkadaşlar hepinize merhaba. Günaydın. Biz Mert Celal'le hastaneye gidiyoruz. Mert Celal'in rutin kontrolü vardı. Onun için hastaneye gidiyoruz ve dolmuşun gelmesini bekliyoruz. Dolmuş gelince gideceğiz. Mert Celal arkadaşlarına günaydın diyecek mi? Günaydın diyecek misin? Demeyeceksin. Soğuk anneciğim, soğuk. Oturma oturma. Bak dolmuş da geldi anneciğim. Karşıdan geliyor. Şimdi arkadaşlar gidelim bir kontrolümüzü yapalım.
Bu ne?
Direkt anneciğim. Tabela. Evet, dolmuşumuz geldi. Bindik dolmuşa. Gidiyoruz. Dolmuş geldi, evet. Nereye gidecektik biz? Arkadaşına söyleyecek misin? Bak buralar hep inşaat. Çünkü burada tramvay yapıyorlar. Tramvay yaptıkları için her yer inşaat şeklinde ama düzeltiyorlar. İnsanlar biniyor, yolcular binip biniyor. Sırtını yaslayabilirsin anneciğim. Yaslan, yaslan, yaslan. Rahat ol, yaslan. Tamam. Şimdi gidelim bakalım doktor ne diyecek Mert Celal'e. Neler anlatacak. Oy, <laughs> zıpladık. Aa, bak yeni parklar gelmiş. Aa, Mert Celal çok güzelmiş. Yeni oyun alanları gelmiş. Bak. Bir gün buraya gelelim mi? Ay çok güzelmiş. Mert Celal'le bir gün buraya geliriz belki. Güzel güzel oyuncaklar gelmiş. Güzel güzel oyun alanları gelmiş oğlum. Birlikte oynarız belki, değil mi? Değil mi oğlum? Mert Celal <laughs> neden susuyorsun oğlum?
Bak burada da arabalar var. Aa, kırmızı ışık yandı. Arabalar durdu. Yeşil ışık yanınca gideceğiz. Şimdi kırmızı ışık yanıyor. Çok heyecanlısın Mert Celal. Anneciğim. Çok mu heyecanlısın? Dışarıda neler var? Neler?
Yeşil yerde.
Evet.
Yeşil ışık yerde anne.
Daha tam yanmadı anneciğim. Trafik çok. Hala kırmızı ışık yanıyor. Neler var dışarıda? Neler görüyorsun Mert Celal dışarıda? Aa, araba gidiyor bak. O hangi renk bir araba?
Araba durdu.
Durdu. Çünkü o da kırmızı ışıkta bizim gibi. Tamam arkadaşlar, biz geldik hastaneye. Bekliyoruz ama dur. Dur. Ne oldu? Mert Celal bir heyecanlı. Ne yapıyorsun sen Mert Celal? Ama çantamı neden karıştırıyorsun sen?
Dur.
Ne o? Çocuk sesi mi geliyor? Çocuklar ağlıyor. Çocukların sesi geliyor. Kim?
Bebek.
Bebek içeri mi girdi? Bekliyoruz. Biz de içeri gireceğiz Mert Celal. Senin sıran gelince biz de içeri gireceğiz.
Bak. Şişerdim.
Ne, neden çıkardın? Ama hayır. Şimdi değil. Şimdi onu almayacağız.
Hadi.
Aşkım lütfen. Bak şimdi doktor çağıracak. Diyecek ki Mert Celal gelsin içeri. Mert Celal içeri gelsin.
İki. No.
Ama benim çantamı kurcalayamazsın. Böyle bir yetkiyi vermedim ben sana. Neden karıştırıyorsun Mert Celal? Oyun, oyun mu oynuyorsun çantamla? Hmm.
Bak yellow.
Evet. Şimdi tekrar tak. Yeniden tak. Tak. Aferin sana.
Oldu mu?
Oldu.
Olmuş. Bekleyelim bakalım. Oo, çok korktum senden. Mert Celal senden çok korktum.
Hadi, hadi.
Otur ha, şöyle otur. Ama yapma öyle Mert Celal, hayır.
Güzel. Ay,
Ama onu hayır. Doktordan çıktıktan sonra yiyeceğiz. Şimdi değil. Hayır Mert Celal. Hayır diyorum lütfen.
Aki.
Neden çıkardın sen şimdi onu? Evet.
Çuşaka. Ay, çuşaka
Şimdi çıkarmak istemiyorum. Umarım çıkarken de böyle mutlu olursun Mert Celal. Bana bak. Bekleyelim. Kim o? Çocuk. Gitmeyeceğiz. Burada bekleyeceğiz. Nereye gidiyorsun? Gel. Gitmiyoruz anneciğim. Sıramızı bekliyoruz. Adımız gelince içeri gireceğiz. Adımız gelince hop içeri gireceğiz. O yüzden şimdi beklememiz gerek. Evet, içeri çocuklar giriyor senin gibi.
Hadi gel.
Hayır, bu bizim doktor değil. Bizim doktorumuz karşıda. Evet, biri daha girdi. Ya, alayım mı? Bana ver. Ver. Ne oldu?
Hadi gel.
Nereye gideyim? Ama git gelemem çünkü sıramız. Ama beklememiz gerekiyor. Ya ama beni çekme, çekiştirme. Bekle. Hadi geçelim şuraya. Aa, dönme, dönme. Aa, Mert Celal dönme. Bak elimden kayıyorsun. Elimden kayıyorsun oğlum.
Mert Celal. Gel. Yiyecek misin? Git sen, ben geliyorum. Gel buraya. Mert Celal. Bak şurada ne var? Şuradaki hayvanların adı ne? Gel bak, hayvanları göster bana. Bak hayvanlar var. Adları ne?
Hayvan. Bu hayvan.
Neymiş adı?
Bu ne?
Ne? Balık var. Ahtapot var.
Anne bu da balık ya.
Fok var. Bu yengeç. Şurada da var ama onları. Kalkmış.
Bak.
Fok.
Çok.
Fok.
Çok.
Evet.
Anne.
Ee, kapıyı vurma. Bekleyeceğiz.
Ne? Ne?
Kapı.
Ne? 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 Ne?
Bekle. Mert Celal. Afiyet olsun. Afiyet olsun Mert Celal'e. Arkadaşlar Mert Celal güzel yiyor vallahi. Çikolata tarzı şeyleri iyi seviyor. Yemeğe gelince biraz seçim yapıyoruz. Üstüne sürme anneciğim, üstüne sürme. Arkadaşlar biz doktorun yanından çıktık. Şimdi kan istediler. Kan vereceğiz. Aşağı iniyoruz. Mert Celal'i büyük bir şey bekliyor. Umarım Mert Celal korkmazsın. Ağlamazsın. Gel aşağı inelim merdivenden. Bakın burayı ne güzel emniyetli yapmışlar. Güvenli. Gel anneciğim. Korkmuyoruz. Hoppa. Aferin Mert Celal'e. Mert Celal yürüyen merdivende. Bak. Bakın Mert Celal yürüyen merdivenden hiç korkmuyor ki. Arkadaşlar hiç korkmuyor Mert Celal. Şimdi biz kan vermeye gideceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz yine. Atla anneciğim. Aferin. Arkadaşlar biz kan verdik. Yalnız Mert Celal bayağı bir ortalığı ayağa kaldırdı. Ağladı. Şimdi sakinleşti. Dolmuşa bindik. Eve doğru gidiyoruz. Mert Celal arkadaşlarına konuşacak mısın?
Arkadaşlar anlat, ne yaptı doktor? Doktor ne anlattı sana? Ne yaptı? Hı? Konuşmak ister misin? Neden? Geçti değil mi? Ağrısı geçti arkadaşlar. Üç kan aldılar. Ondan biraz ağladı. Korktu ama. Baya baya korktu. Şimdi sakinleşti.
Bak oğlum.
Ne var?
Dönüşü yok.
Kim yok?
Dönüş yok.
Tonus mu yok? Thomas evde anneciğim, Thomas. Hani evde var ya senin Thomas. Oyuncağın var, tren var ya hani. Evde var oğlum. Gel hadi sarıl bana. Gel sarıl anne, gel. Sarılmak ister misin? Tamam, bugün hiçbir şey yapmak istemiyorum Mert Celal. Arkadaşlar biz şimdi eve gidelim. Mert Celal sakinleşince yeni konuşur. Değil mi Mert Celal?
Anne burada dönme.
Dönecek şimdi, kırmızı ışık yandığı için durduk. Bak şimdi birazdan yeşil ışık yanacak, gideceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Görüşürüz diyeceğim mi arkadaşına? Hı? Mert Celal arkadaşına görüşürüz diyeceğim mi?
Sekizi.
Tamam. Arkadaşlar indik dolmuştan, şimdi eve doğru gidiyoruz. Mert Celal'i görmek isterseniz Mert Celal bak. Biraz keyifsiz, elini <laughs> yukarı kaldırmış, indirmiyor arkadaşlar. Bant da yapıştırtmadı. Acıyor diye korkusu var yani. Geçti oğlum, geçti. Bak eve gidiyoruz bir tanem. Bak eve gidiyoruz anneciğim. Geçti geçti canım benim. Ağlayacak hiçbir şey yok aşkım ya, ağlayacak bir şey yok. Senle ben evde ne yapacağım biliyor musun? Oyunlar oynayacağız biz. Bak burada inşaat var, gördün mü? Bayağı bitirmişler. Hani geçen bakmıştık ya. Bak. Tramvay yolu da bayağı bitmiş. Bakın arkadaşlar, tramvay yolumuz. Uzattılar. Hani sen şunu merak etmiştin ya Mert Celal. Onun adı Silindir bak. Silindir. Onun adı Silindir. Yolları düzeltiyor. Hastaneye giderken bana sormuştu o ne diye. Silindir demiştim. Şimdi var yine orada. Yine gösterdim. Bak ta yukarıya bak oğlum.
Yok annem bana bak. Su gibi oldun. Su gibi oldun bir tanem. Akıllı Mert Celal, güzel Mert Celal. Arkadaşlar üç ay önce de kan vermeye gelmiştik. O zaman aldılar. Hala bile aklında, hala bile. O gün hala bile arada bir anne doktor elime iğne yaptı, kan aldı diye gösteriyor. Bir de hangi eline iğne yaptığını bile söylüyor. Sanırım o aklında kaldı. Ondan çok korktu. Normalde o kadar korkmazdı Mert Celal. Hani kan verirken şey yapmazdı. Hani bu kadar ağlamazdı. Ortalığı yaktı. Önce girdik içeri. Doktor dedi hani şey yaptı, tutmaya çalıştım ama yok, gücüm yetmedi. Çünkü ağlıyor, istemiyor. Yani kalkmaya çalışıyor. E ben de yani gücümün yettiğince yapmaya çalıştım ama gücüm yetmedi. Sonra doktor sakinleşsin dedi. Bir on dakika ara verdik. on dakika dinlendikten sonra <laughs> yine aynısı oldu. Tabii o zaman yok yok sağ olsun. Öğrenci asistanlar geldiler, yardım ettiler. Anneciğim bana bakar mısın? Bitti bir tanem, bitti. Sağ olsun öğrenci asistanlar yardım etti. Stajyerler. Onların yardımıyla zor da olsa Mert Celal'i tuttuk. Ona rağmen inanın yani arkadaşlar gerçekten yapam ben sadece Mert Celal'in ayaklarını tuttum. Bir de yani kafasıyla tutabil kafasını tutabildim yani, başka yapamadım. Çünkü Mert Celal hani hareketli bir çocuk. Yani çok hareketli. Özellikle böyle bir durumlarda güç kontrolü olmuyor. Benim de gücümün yettiğince. Aşkım aşkım bak eve gidiyoruz. Tamam bak buradan geçelim. Yok. Gel karşıya geçelim hadi. Önce şuradan çıkalım. Arabalar var çünkü. Seninle bugün belki ama hava bugün oğlum bulutlu. Bak hava bulutlu. Yağmur yağabilir yani, bir havası var. Şimdi bayağı toplanıyor. Bulutlar gri gri olmuşlar. Siyaha doğru gidiyorlar. Yağmur havası var. Eğer bakalım eğer hava anneciğim yağmur yağmazsa seni dışarı çıkarıp biraz gezeriz. Tamam mı? Ama yağmur yağarsa hava düzelince çıkarız oğlumla. Tamam mı? Otur şimdi buraya, seninle konuşacağım ben. Otur, otur biraz sakinleş. Anneciğim. Arkadaşlarım diyor ki Mert Celal ağlamasın. Mert Celal'e ağlamak hiç yakışmıyor. Bak üstün başına bir şey oldu. Bana bak, kaldır kafanı. Kolunu böyle yukarı aşağı yap. Kolunu, ay göle, gözyaşlarını kurban olurum ben senin. Tutayım mı? Ver.
Hadi eve gidelim. Kolunu oynat oğlum.
Eve gidelim.
Eve gitmeyelim mi? Tamam o zaman hadi gel gezmeye gidelim gel. Kalk ayağa.
Anne.
Arkadaşlar ben eve götüreyim, sakinleşsin biraz.
Hayır, hayır, hayır.
Çünkü üstünü başını değiştirmem gerekiyor. Bisiklet sürelim hadi.
Hayır.
Anneannenin bisikleti var ya. Hani Mert'in anneannenin bisikleti var ya. Seni ona bindireyim, seni süreyim mi bisiklette?
Hayır.
Arkaya otursan ben seni bisiklette süreyim. Hadi geç sen yürü. Aa, araba geliyor. Dur gel kenara çekilelim. Arabalar geliyor oğlum. Şöyle kenara çekilelim anneciğim. Gel. Kolunu oynat anneciğim. Arkadaşlar kolunu oynatsın ya. <laughs> Aşkım oynatırsan kan akışı olur. Öyle oynatmasan daha çok ağrır. Yok aşkım. Seni yakalayacağım Mert Celal. Mert Celal beni yakalayamaz. Yakalasa bile tutamaz. Canım oğlum, güzel oğlum. Evet işte arkadaşlar bugünümüz böyle geçti. Mert Celal'in hastane macerası. Rutin kontrolü. Ve bitti şükür. Umarım bir daha tekrar kan alma ihtiyacı duymazlar. Ve bir daha Mert Celal bu acıyı yaşamaz. Arkadaşlar iğneden korkmayın. Hani korkulacak bir durum yok. Gerçekten. Siz kendinizi kasmadığınız sürece hiçbir şey olmaz. Kendini kastığınız için hani oradaki damarlar da kasılıyor. Kasıldığında iğne girdiğinde acı yapıyor. Kasmayın kendinizi. Her zaman rahat olun. Yani normal bir sivrisineğin ısırdığı gibi. Zaten yani o anlık. Bir saniye bile sürmüyor. Mert Celal henüz bunu daha idrak edemiyor. İdrak ettiği zaman zaten ah, ağlamanın hani gereksiz olduğunu anlayacak. Şu an anlamıyor. Daha henüz küçük. Nazlı bebek Mert Celal. Mert Celal bugün çok nazlı. Hop atla. Evet artık arkadaşlarına veda edelim mi? Hı? Arkadaşlarına veda etmek ister misin? Hı? Aa, senin burun... Gel otur şuraya biraz sakinleş. Gel burnunu sileyim. Kolunu oynat bakayım. Kolunu oynat sağa sola. Gel burnunu sileyim. Gel. Ne istiyorsun? Çantamla oynamayı çok sevdin herhalde. Kolunu yukarı aşağı yap bakayım. Yukarı aşağı. Kolunu yukarı aşağı. Hadi bunu. Bak yukarı aşağı. Elini merhaba yap bakayım. Merhaba. Merhaba.
İki, iki.
Oynatmıyor arkadaşlar. <laughs> Oynat bir tane mi oynat?
Hayır.
Neden oynatmıyorsun? Ağrı yapmaz ki. Hiçbir şeycik olmaz koluna. Çantamla oynuyor arkadaşlar.
Hissetmiyor ya.
Ama bu elinle de yap. İki eline yap hadi. Hadi bak bu eline oynat. Bu eline de yap. Hadi bunu eline de ikisiyle aç. Kaldır kolunu. Hadi getir buraya aç. Bak. Ağrı yokmuş. Yine yap. Yine yukarı kaldır. Hadi yine yukarı kaldır. Bunu açmaya çalış hadi. İki eline bunu aç. Wow, Mert de tek eliyle açtı arkadaşlar. Düştü Mert. Ama tak. Şimdi tak. Arkadaşına hoşça kal diyecek mi?
Hoşça
Konuşmak ister misin arkadaşlarına?
kal.
Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şimdi eve gidelim. Mert ile sakinleşsin. Ondan sonra belki biraz uyur, dinlenir. Ha, öyle kolunu oynat. Oynat kolunu. Sonra güzelce kendine gelir zaten. Bugünü atlatırız. Şöyle bir en fazla bir saat içinde geçer Mert Celal'in bu e, ağlama durumu. Sonra sakinleşir zaten. Bisiklet de sürer. Oyunlar da oynar Mert Celal. Oynat hadi, oynat. Aa, sen ne çıkardın çantamdan? Arkadaşlarım diyor ki Mert Celal ağlamasın. Vay bak. O neydi? Giden neydi? Giden neydi?
Ha?
Giden neydi? Bak arabalar gelip gidiyor. Sonra diyorlar ki Mert Celal neden ağlıyor? Ağlamasın.
Otobüs bines.
<laughs> Otobüse mi bindik biz, sonra ne yaptık?
Otobüs bines.
Şimdi hoşça kal diyeceğim mi? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Anne burada
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz diyeceğim arkadaşına.
gelsin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdi biz eve doğru gidiyoruz.
Otobüs geliyor. Otobüs.
Evet, otobüs gidiyor.